Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 2 Temmuz Çarşamba. Hemen hızlıca gündemlerimize bakalım. 100 gün olmuş. Ekrem İmamoğlu'nun cezaevine konmasının üzerinden 100 gün geçmiş ki sadece Ekrem İmamoğlu yok. CHP'nin İstanbul'daki birçok belediye başkanı içeride, birçok belediye çalışanı içeride. Dün buna özel, 100. güne özel bir miting vardı. Saraçhane'de millet iradesine sahip çıkıyor mitingi. CHP'nin daha önceki İstanbul'da yaptığı mitinglerde benzer şeyler söyledi ÖzgürÖzel ama geniş bir kalabalık vardı. Erdoğan için sen Cumhurbaşkanı değil junta liderisin söylemini devam ettirdi. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olacak, korkunun ecele faydası yok, bir vesikalık fotoğrafa yenileceksin dedi. Malum İmamoğlu'nun bütün görselleri yasak İstanbul'da. Sesi yasak, her şey yasak. Asıldığı zaman pankartları topluyorlar. Ama sen bir vesikalığa, yani o seçim pusulasındaki fotoğrafı kastederek seçim pusulasındaki o vesikalık fotoğrafa kaybedeceksin dedi. Erdoğan'ın biz de yargılandık, ne olur, ne olacak yani yargı kararlarına uyun ifadesine de sen Anayasa Mahkemesi kararına işte uymuyorum, saygı duymuyorum diyen kişisin dedi. İzmir'deki operasyonu kastederek bir yere değil bin yerde de operasyon yapsan biz direneceğiz dedi ÖzgürÖzel. Öncesinde de Lütfi Kırdar salonunda yüz karası toplantısı vardı. Malum İstanbul'da olduğu için meclis grup toplantısı yapmamıştı. Orada konuştu. Orada TRT'nin yapmış olduğu o nasıl diyelim manipülasyona çok sert tepki gösterdi. Onun üzerinden Erdoğan'a göndermede bulundu. 17-25 ile alakalı yine videoları seyrettirdi. Sıfırlama tapesini dinlettirdi ÖzgürÖzel. Kısaca bir dinleyelim.
Öyle bir arama tutanağı yok. Kasalardan para çıkmadı deyince elimizde görüntüler yoktu. Stoktan video kullandık. Kusura bakmayın dediler. Kusura bakmak değil. Bu stok videoyu size kim yolladı? Boş kasaya rağmen basın görüntüleri kim dedi biliyorum. Bu görüntüyü yayana da o talimatı verene de diyorum ki seçime kadar bekle ulan, seçime kadar bekle.
Evet, böyle de destek gördü. Ben yurt dışındaydım, yurt dışına gitmemi fırsat bilip ahtapot falan demişti. Seni bu işlerden men etmiştim. Erdoğan radara girdin, yakalandın diyerek de ifadeleri var. Tabii Erdoğan hiç bizim bu işlerle ne alakamız var? Şöyle de bir dün il başkanları toplantısındaydı. Bakın ifadelere bakın. Bizi ısrarla çekmek istedikleri kurultay tartışmaları CHP'nin iç sorunudur. Bu kavganın, bu bilek güreşinin hiçbir yerinde biz yokuz. İşte şikayet eden de CHP'li, mağdur da CHP'li diye ifadeler var. Sen değil miydin? Yani turpun büyüğü heybede, daha bunlar iyi günleriniz, birbirinizin yüzüne bakamayacaksınız falan. Böyle de bir pişkinlik. Bu arada ÖzgürÖzel'in dün Leman dergisiyle ilgili tartışmalara katıldı. Bence takdir ettiğim bir şey yaptı. Gaza gelmedi. Öyle tepkilerden de çekinmedi. Dedi ki ben o karikatürde dün de getirmiştik. Hayatını kaybeden melek olmuş iki insan görüyorum. Peygamberler melek değildir. Onlar peygamberlik katındadır. Ben öyle bahsedildiği gibi bir hakaret görmedim. İşin kolay kısmı Leman'a saldırmak, tepki göstermek ama işte Leman dergisi Mavi Marmara şunu yaptı, bunu yaptı dedi. Bu bir tavır gerçekten lider tavrı popülizme kaymadı. İşte diğer münafıklar gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi cümleleri görüp başka şeyler söyleyebilirdi. Ben takdir ettim. Leman dergisine sahip çıktı. Bu açıdan Özgür Özel'i tebrik etmek lazım. İşin kolay kısmı Leman'a saldırmak, eleştirmek dedi. <laughs> İmamoğlu attığı tweet'te böylece İmamoğlu offside'e düşürdü. İmamoğlu alemlere rahmet gönderilen Peygamber Efendimiz şeklinde gördüğünüz ekrandaki tweet'i attı. Hemen işte böyle kamuoyu oluşturup gaza gelmeler var. Erdoğan da mizah üzerinden alçaklık yapıldığı gibi şeyler söyledi. Şey diyor bir de Erdoğan, gençlere biz izin vermeyiz Efendimiz hakareti. Ya sen ayete bakara makara diyen adamı büyükelçi yaptın, yanında tuttun, danışman yaptın. Ta Efkan Alalara kadar neler neler var. <laughs> Size kalırsa yandık. Bu arada Saraçhane'deki etkinliklerle alakalı dikkat çeken bir ayrıntı vardı. Zafer Partisi mitinge katılmama kararı aldı. İstanbul İl Başkanlığı'na gönderilen, merkezden gönderilen yazıda katılmayacağız, bunu partilere bildirin dendi. Şimdi Ümit Özdağ diyor ki Leman dergisinden dolayı provokasyon olacaktı. İşte ben Kayseri'deki olaylara gitmediğim halde bu kadar hapis yattım, o provokasyonu bizi dahil edeceklerdi gibi bir açıklama yaptı da birçok insan bunu pek ciddiye almadı. Şartlı tahliye, işte bak neden tahliye olduğu belli oldu şeklinde göndermelerde bulundu. Ekranda görüyorsunuz Ümit Özdağ Özgür Özel'e teşekkür ziyaretine gitmişti. Kendisi Silivri'deyken hem kendi haklarını savunması, meydanlarda dile getirmesi hem de ziyaretleriyle alakalı ki gerçekten ÖzgürÖzel bütün mitinglerde Ümit Özdağ'ı andı, ismini andı. Buna rağmen ilk icraatta Saraçhane'deki mitinge katılmamaya karar vermişler Zafer Partisi. Bu arada Zafer Partisi'nin bir genel başkan yardımcısı Bartu Soral da bunu protesto ederek istifa etti. Dün sabah Şafak Operasyonu İzmir'de birçok kişi gözaltına alınmıştı. Aktarmıştık 120 kişi. Alınanlardan bir tanesi de İzmir eski belediye başkanı Tunç Soyer de sizin başınıza ölecek bir şey yapmadım dedi. Bu arada İzmir Belediyesi'nin bir hafta önce ilgili teftiş kurulu raporunu savcılığa göndermesi üzerine bunlar birbirlerini şikayet etti ifadeleri var. İzmir Belediye Başkanı Cemil Turgay yalanladı. Daha önce yazılı metne bakıldığında 2024'ten beri süregelen bir yazışma oldu. Savcılığın talebi olduğunu iddia ediyorlar ama yandaş medyada CHP'liler şikayet etti. O yüzden operasyon başladı deniyor ama daha bir hafta önce bir Kağıt gelecek. Bu kadar operasyon yapacaksın. 145 işte 153 kişiyi toplayacaksın. Pek inandırıcı da değil. Bugün ÖzgürÖzel İzmir'de İzmir Belediyesi'ni ziyaret edecek. Destek ziyaretinde bulunacak. Muhammed Yakut delilerin delisi olarak belki aklınızda kalmış olabilir. Sedat Peker'in bir tripod kamera gibi <laughs> dönemlerinde o da ifşalara başlamış. YouTube yayınları yapmıştı. Dün hayatını kaybetti. 30 Haziran'da cezaevinden tahliye olmuştu. Cemil Önal var biliyorsun. Halil Falyalı'nın muhasebecisi, Hollanda'da suikaste kurban gitmişti. Onunla buluşmak üzere Hollanda'ya giderken sınırda yakalanıp cezaevine konmuştu. 60 günden fazla cezaevindeydi. Ölüm riski var diye de yeri değiştirilmiş. Tahliye olduğunu ertesi günü kalp krizinden hayatını kaybetti. Hollanda-Almanya sınırına yakın bir eğlence mekanında olduğu iddia ediliyor. Bir sauna salonu. Bazı iddialarda hayır, orası bir eğlence mekanı değil, özel bir mülktü. Orada kalp krizinden hayatını kaybettiği söyleniyor. Tabii bu Cemil Önal, Falyalı kasetler kim bunlara dokunsa hayatını kaybediyor. Bir el teker teker acaba bu kişileri temizliyor mu şeklinde de iddialar da var. Otopsi yapılacaktır büyük ihtimalle, nasıl öldüğü, eğer hani kendisine zehir verildi ya da bir ilaç verildi, hayatını kaybetti mi, yok suikaste mi gitti, yoksa doğal bir vefat mı? Bu ortaya çıkacak umudu var. Otopsi yapılırsa cenazesi Diyarbakır'a getirilecekmiş. Nasıl diyorlardı? Fiyat düzenlemesi yapıldı. Fiyat zam demiyorlar ya, doğalgaza zam yapmışlar. Enerji Piyasa Kurulu diyor ki bütçe hedeflerini tutturmak için fiyat değişikliğine gidildi. Sanayide 7.8, evlerde 24.6, %24.6 doğalgazın fiyatı arttırıldı. Neden Temmuz'un başında yapıyorlar? Haziran'da yapmalı. Enflasyona yansımasın. Çünkü ona göre memur falan zamlar yapılacak, emekli düzenlemesi falan. O enflasyona dahil olmasın da daha az zam yapalım. 1 Temmuz'da doğalgaza zamın sebebi de bu. Dün Trump Florida göçmenleri koyacakları gözaltı merkezlerini basına gezdirdi. İşte Timsah Alcatraz denilen bir yer. O cezaevi ortamını işte göstererek Trump Biden'a işte o çocuğu beni <laughs> buraya koyacaktı gibi laflar etti. Ama esas verdiği mesaj ateşkesle alakalı İsrail'le konuşuldu. İsrail şartları kabul etti. 60 günlük ateşkes olacak. Hamas'a da uyarıda bulundu. Bu görebileceğiniz en iyi anlaşma, kabul edin dedi. Ayrıca Mısır ve Katar'la da istişare edeceklermiş. 7 Temmuz'da Netanyahu Washington'ı ziyaret edecek. Öncesinde böyle bir ateşkes kararı almayı planlıyor Amerikan Başkanı. Bu acı haberi dün iletmiştik. Esen Savaş, hatırlarsınız, kanser tedavisi görüyordu. Eşiyle aynı gün 5 yıllardan sonra Haluk Savaş'la hayatını kaybetmişti. Buluştular diyelim. Dün toprağa verildi. Çok ilginç bir gelişme var. Yargıtay Esen Hoca'nın Bank Asya'da parası var diye 2 yıl 1 yıl ceza almıştı. O kararı bozmuş. Ölümünden öldüğü gün ailesi haber aldı. Görüyorsunuz, insanları acıları yaşatıyorlar. İnsanları süründürüyorlar. Kanser ediyorlar. Nükseden hastalıklar tekrar çıkıyor ama daha sonra pardon diyor devlet.
Maalesef bugün ayrıca çok Türk tarihinin kara günlerinden bir tanesinin yıl dönümü. Madımak'taki katliamdan bahsediyorum. 33 aydın sanatçı ve 2 otel görevlisi katledilerek hayatını kaybetmişti. 32 yıl geçti aradan, bugün anma törenleri olacak. Onu da aktarmış olalım. Evet, güne böyle başladık. Bakalım neler yaşayacağız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.